Evet, güzel güzel. Arabadan inin komutan, inin eve bir çıkın da sizi şöyle bir uzaya göndereyim. <laughs>
Komutanım güvenli gelebilirsiniz.
Berat çok dikkat et. Jack buralarda olabilir.
Aman tanrım, benim oğlum yaşıyor. Komutanın elinde ne işi var? Komutan beni kandırmış. Benim ona oynadığım oyunu o da bana oynuyor. Hayır hayır, bombayı patlatamam. Bombayı patlatırsam eğer benim oğlum da ölür. Ne yapmam lazım? Eğer şimdi gidersem komutan beni anında öldürür. Düşünmeliyim. Oğlumun burada yaşadığını biliyorum en azından. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Hemen eve gidip bir plan yapmalıyım.
Hayatım hadi gel yukarı.
Tamam hayatım, geliyorum. Niko sen de gel çabuk.
Baba yukarıda bomba var, sakın gelme.
Ne? Bomba mı var? Berat hemen aşağı in. Hayatım sen çocukları alıp hemen karargaha gidiyorsun. Orası güvenli bölge. Ben de evi bir kontrol edeyim. Nerede bomba var imha etmeye çalışayım. Etkisiz hale getirdiğim zaman sizi arayacağım. Siz de dönersiniz. Hadi Jack'in oğlunu da alın. Onu da götürün.
Komutanım arabayı ben hemen hazırlıyorum.
Hayatım dikkat edin giderken. Güvenliğinizi tam sağlayın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hayatım, merak etme.
İşte burada bir tanesi. Hemen etkisiz hale getirmeliyim. Evet bu tamam. Evi iyice araştırmalıyım. Evde başka bomba var mı bakmalıyım. Tüm bombaları etkisiz hale getirdim. 4 tane bomba mı konulur eve be? Kim koydu acaba? Gerçi bunu Jack'ten başka kimse yapmaz. Bunu kesinlikle Jack yapmıştır. Hayatım, evde tam 4 tane bombayı etkisiz hale getirdim. Daha bomba var mı bilmiyorum. Onun için sizin karargahta kalmanız, benim de evi iyice araştırmam lazım. Orada kalın, bir problem olursa telsizden mutlaka bana haber verin.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bir şey yapmalıyım. Oğlumu onun elinden kurtarmam için ne yapmalıyım? Buldum. Gideyim onu polise şikayet edeyim. Evet evet, aklıma geldi. Bunu yapmalıyım. Şu silahla yüzümdeki maskeyi arabaya bırakayım. Evet, şimdi hazırım. Normal bir vatandaş gibi oldum. Maskemi de çıkarttım. Hemen karakola gideyim. Komiser! Komiser yardım edin komiser! Komiser, oğlumu kaçırdılar benim. Oğlumu kaçırdılar. Yardım edin bana.
Beyefendi lütfen sakin olun. Biz yardımcı olacağız size. Öncelikle siz kimsiniz? İsminiz nedir? Oğlunuz kim? Bu bilgileri bize bir verin. Ondan sonra biz de bakalım.
Komiserim, benim adım Jonathan. Oğlumun adı da George. Onu komutan kaçırdı. Lütfen yardımcı olun. Komutanın elinden alın. Oğlum istiyorum, bana vermiyor. Lütfen yardımcı olun bana.
Beyefendi siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Nasıl yani?
Bizim ordunun komutanı sizin oğlunuzu niye kaçırsın? Söyleyin bana. Bu çok saçma.
Komiser, ben yalan söylemiyorum. İnanmıyorsan gidersin onun evine bakarsın. Onun evinde benim oğlum var. Polis görevinizi yapın ve benim oğlumu bana getirin. Ben evimde bekliyorum sizi. Teşekkür ederim.
İşte video sorusu. Asker Ailesi serisinde en sevdiğiniz karakter hangisi ve en sevmediğiniz karakter hangisi? Bunları merak ediyorum. Yorumlara yazar mısınız? Kanala abone olduysan, bu videoya da like attıysan artık sen de bizden birisin.
Ya gerçekten inanamıyorum. Ya ben bu işten gerçekten hiçbir şey anlamadım. Komutan niye çocuk kaçırsın? Ama bizim görevimiz verilen ihbarı değerlendirmek. O yüzden hemen git evladım, şu arabayı hazırla gidelim buradan.
Evet. Kandırdım onları. Yaşasın, kandırdım. İsmimi Jonathan olduğunu söyledim. Zaten kimliğimi komutan değiştirmişti benim. Tüm suç dosyalarımı da silmişti. Ben artık masum biriyim. Evet, masum biri. Gideceğim, kontrol edeceğim. Bakalım komutanın evine baskın yapacak mı polis? Hemen gitmeliyim.
Hayatım, evi bomba dedektörüyle kontrol ettim. Artık bomba falan yok. Bütün bombaları imha ettim. Şimdi ev güvenli. Berat'la birlikte hemen araca binin ve gelin. Orası Jack'in oğlu için iyi bir ortam değil. O yüzden hemen gelmenizi istiyorum. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hayatım. Berat'la beraber geliyoruz.
İlk benim, ilk benim. Ya ben kazandım, ilk ben. Ben indim eve, ilk ben gidiyorum. Aa, Berat da gelemiyor, Berat da gelemiyor. <laughs> Babalık, babacım, komutan baba, babam komutan. Nasılsın? Ben geldim. Özledin mi beni? Doğruyu söyle, özledin mi? Beni öpmek istersen öpebilirsin abi.
Oğlum, benimle şakalaşarak asla konuşma, tamam mı? Bana şaka yapma. Ben şaka sevmiyorum. Anladın mı beni?
Babacım sen var ya şaka sevmiyorsun ya. Şaka da seni sevmiyormuş, biliyor musun? <laughs>
Niko, annen nerede? Berat nerede? Onları da çağır, hemen gelsinler.
Komutanım biz geldik.
Evet, güzel. Polisler gelmiş. Şöyle kenara bir yere geçeyim de izleyeyim şu olayları. Planladığım gibi her şey yolunda, çok güzel. Evet komutan. Şu çocuğumu bir alayım. Hiçbir kurtuluşun yok komutan. Öleceksin.
Burası güzelmiş. Buradan izleyin bakalım olaylar nasıl gelişecek. Polisler de eve çıkmış.
Hayatım, komiser gelmiş. Bakayım ne istiyor. Komiser, hayırdır? Eve baskın yapar gibi geldiniz. Bir sorun mu var? Komutan, üzgünüm ama evini aramak zorundayım. Bir ihbar aldım. Sen bir tane çocuk kaçırmışsın. Doğru mu bu? Ne çocuk kaçırması? Ne saçmalıyorsun sen komiser? Kendine gel. Komutan, vallahi ihbar aldık. Jonathan diye bir adamın çocuğunu kaçırmışsın. Evini aramak zorundayım. Kusura bakma. Aa, gerçekten burada bir çocuk var. Adam doğru söylüyormuş. Bu komutanın çocuğu değil. Bu çocuk kim acaba? Bu çocuk bence kaçırıldı. Buldum işte çocuğu. Adam haklıymış. Buldum buldum. Kaçırılan çocuğu buldum. Komutan, bana doğruyu söyle. Bu çocuk kimin? Bu çocuğun senin evinde ne işi var? Bu senin oğlun değil. Senin iki tane oğlun var. Biri Berat, diğer oğlun sonradan evlat edindiğin oğlun Niko. Bu çocuk kim? Bana onu söyle. Tamam, haklısın. Bu çocuk benim değil. Ama bu çocuk burada kalmalı. Sana bunu şimdi açıklayamam. Ama bana güven. Özel bir operasyondan dolayı o çocuk burada kalmalı. Bana güven komiser. Bana güven.
Ya babacım ne diyor bunlar ya? Polis amca ne diyorsun ya? Saçmalamayın ya. Benim babam ne yaptı? Ne suç işledi de siz onu tutukluyorsunuz ya? Lütfen yapmayın.
Bana komiserim ne derse ben onu yaparım. Komutan, hemen ellerini arkaya getir. Seni kelepçeleyeceğim. Şimdi sırayla arabaya binin. Komutan lütfen. Komutanın karısı sen de lütfen arabaya bin. Bakın yanlışlık yapıyorsunuz. Yanlışlık yapıyorsunuz.
Çok güzel, çok güzel. Komutanla karısı tutuklandı. Güle güle komutanla karısı. Şimdi çocuğumu gidip karakoldan alırım. Bunlar da tutuklandı. O beni tutuklamaya çalışıyordu ama kendi tutuklandı. Komutan kim daha akıllıymış? Silahsız hallettim. Eğer çocuğumu almaya ben gelmiş olsaydım sen beni zaten oracıkta öldürürdün. Plan böyle yapılır komutan. Bay bay komutan, bay bay. Hapiste sana temiz iç çamaşırı getireceğim. <laughs>
Evladım, sen arabada çocuğun yanında kal. Babasını arayacağım. Gelene kadar sen yanında bekleyeceksin, anlaşıldı mı? Arabada kal. Komutan, sen de yürü bakalım. Çocuk kaçırmayı sana hiç yakıştıramadım. Komiser, hata yapıyorsun. Hata yapıyorsun. Bunun bedelini ödeteceğim sana. Hata yapıyorsam açıkla o zaman. O çocuğun senin evinde ne işi vardı? Yürü biraz, yürü. Hadi komutan gir içeri. Hadi. Dur kelepçeni çıkarayım komutan. Tamam. Şimdi oraya yat. Bu işte bir yanlışlık var biliyorum ama bunu açıklayana kadar orada kalacaksın komutan. Üzgünüm. Ben de şu çocuğun babasını arayayım bakalım. Neredeydi benim telefon ya? Alo, Jonathan Bey.
Buyurun komiserim.
Jonathan Bey, oğlunuzu bulduk. Gelin teslim alabilirsiniz.
Komiser bey, siz ne kadar mükemmel bir insansınız. Hemen geliyorum. Oğlumu teslim alacağım.
Gel gel. Hadi bekliyoruz.
Tamam tamam, hemen geliyorum. Komiserim, komiserim oğlum nerede? Vallahi helal olsun. Yakalamışsınız komutanla karısını. Tebrik ediyorum sizi.
Evet evet, yakalandık. Neyse, senin çocuğun karakolun önündeki araba var ya, onun içinde. Yanında bir de polis memuru var, bıraktım onu kontrol etsin diye.
Çok sağ olun komiser bey. Ben o zaman çocuğumu alıp gideyim. Hadi bakalım, iyi günler. Hatta akşam olmuş. İyi akşamlar. Komiserim ben çocuğu aldım. Teşekkür ediyorum. Bana ne kadar büyük bir iyilik yaptınız anlatamam. Onları idam edin. Asın. Hapisten çıkarmayın. Küçük bir çocuğu kaçırmak neymiş onlar görsün. Hadi sağ olun. Ben kaçtım.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.